Cuma'nız mübarek olsun hocam. Efendim allah Teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de Cuma günleri mübarek olsun. Rabbim peşinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Cuma günün hatırı ve hürmetine Rabbim bizlerin de şu anda bizi dinleyen bütün dinleyiciler Müslümanların da günahlarını affet eylesin. Ayrıca bizi dinleyenlerden veya yakınlarından hasta olanlar varsa Allah-u Teala'dan Ankara'yı bir zaman şifa ihsan etmesini, borçlar varsa eda nasip etmesini, dertler varsa deva ihsan etmesini, sıkıntıda olanlar varsa sıkıntıların hayra tebdil olmasını yine Rabbimizden niyaz ederiz. Amin. Ayrıca ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı bizleri de neslimizden gelecek olanları da muhafaza eylesin, hayırlı kimselerle karşılaştırsın, son nefeste de hepimize iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin efendim. Teşekkür ederiz. Şimdi zaman zaman mesela size size de geliyor falan. Efendim diyor ben diyor salih veya saliha bir kul olmak istiyorum. Evliya olmak istiyorum diye tam de olanlar var. Mübarek olsun. Yani Allah Teala öyle bir istek getirmiş. Fakat böyle e, dua ederken Ya Rabbi hakkında hayırlı olan ihsan eyle demek daha uygundur buyuruyor kitaplarda. Niye evliyalık kötü bir şey? Eee bir zamanlar bir yurt dışına bir dinleyicimiz her telefon açtı ben evliya olmak istiyorum falan diyordu. Ben de hayırlısını hissediyordum kendisine. Bu bir oldu, iki oldu, üç oldu. Bir gün dedi ki aynen sizin söylediğiniz gibi sordu. sordu. Dedi evliya kötü bir şey mi? Kötü bir şey mi istiyorum dedi. Hayırsız bir şey mi yani? Hayırsız bir şey mi istiyorum falan dedi. Yok dedim. Hanım dedi dinleyici. Dedim sen Rabia Yadriye Hazretleri'nin hayatını mı okudun? Evet. Ona mı gıpta ediyorsun? Evet dedi akıllarımı okumuş bana gıptaydı imreniyor. Dedim mübarek olsun. İnşallah şefalarına kavuşursun. Fakat evliyalık çok büyük bir nimettir. Hatta şiirlerle hemen orada bir ifade geçiyordu. Diyordu ki allah Teala ihlas o kadar kıymetli ki ben dostlarımın kalbine veririm onu. Evliyalık böyle çok kıymetli bir Nimet <laughs> Cenab-ı Hak o veriyor. Veriyor da öyle imtihanlar var ki Allah Teala rahmet eylesin Emre abi ile daha tekrar yok. Zaman zaman toplantılarda evli olmak zor bir şey değil buyuruyorlardı. Şu kulvara girin başından başlayın sonunda çıktım evli olursunuz. Bunu bir iki üç falan söyleyince benim hatırlamam misal geldi. Şimdi çocukluğumuzda hizarlar vardı. Sen bilir misin onu? Barangosane. Yani e, şeyleri e, o koca koca tomrukları tahta haline getiriyor, ikiye biçiyor falan filan. Mesela koca... Büyük büyük testereleri var. büyük büyük testereler var. Koca koca tomruğu bir koyuyorsun diye bir çalışıyor. Önce o tomrukların sağındaki solundaki budakları bilmem neleri bir temizliyor tahta yapacaksa. Ondan sonra sonra şey yapıyor, sonra münasip zamana gelince sonra bir başlıyorlar dümdüz dümdüz tahta çıkarıyorlar. Bakıyorsun ha güzel olmuş. Ha, o hatırıma geldi. Dedim hemen abinin dediği kul var. Burada dün bir sürü hizar makinesi var. <laughs> Adam pazarlıkları kesiyorlar. <laughs> Öyle evliya ramani olacak bütün şeylerini kesiyorlar. E peki nasıl oluyor bu? Hepem orada bıçak var ve da aynı şekilde testere var mı? Hayır. E burada ee, ee, şimdi mesela bıçaktan beter şeyler var. Mesela Mevlana Adem Adi Hazretleri gönlüne düşüyor. Yani nefsim ana kavuşsun. Gönlüm Allah adına sevgisiyle dolsun. Çünkü bütün ilimleri hazmetmiş. Bağdat Üniversitesi rektörü kendisi. Evliyalık ikliminden de tattırmışlar. Ama bu değil daha. Onun için kersine bir izarcı başı arıyor. olsun. <laughs> Onu düzgün tahta hale getirecek birisini. Müşid arıyor, rehber arıyor. İşte bir sene yolculuk yapıyor. Abdullah Tehlevi Hazretleri Hindistan'a gidiyor. Şimdi bakıyorsun Abdullah Tehlevi Hazretleri gidiyor. Talebeler diyor ki efendim işte Bağdat'ta Halit geldi. Ne diyor. E, bir sene boyunca yolculuk yapmış değil mi? Bir sürü sen Irak'tan çık, İran, Afganistan, ondan sonra dağlar, aş Hindistan'a indi mi? Yani vasıtası da attır katırdır başka da yok aşarken belki bir katır buldu ondan açtı. Ve yerine gördü yeğen indi. Bir senelik bir yolculuk. Abdullah Tehlebi Hazretleri böyle arz edince Bağdatlı Halit geldi deyince ne diyor eline bir kova bir deyip verin diyor helal temizlesin. Abdullah Tehlebi Hazretleri Bağdatlı Halit geldi deyince Bağdatlı Halit'i sıradan birisi olarak falan sandı acaba? Öyle yapıp Değil. Biliyor mu onu kim oldu? Bağdatlı Halid'in yanına talebesinin birisini saldı. O böyle yön gösteriyor ona. Mesela Medine-i Münevvere'de bakmış böyle bir mübarek birisini talebe aldı. Bağdatlı'ya ceza gidiyor. Ee, onun böyle şartını görünce diyor beni irşad et beni terbiye et yok diyor, diyor benim işim değil o. Ha diyor, ama diyor sana bir nasihat edeyim. Kabe'ye gidince diyor böyle diyor edebe mugayir gibi zannettiğim bir şey görünce hemen peşin hüküm verme. Bunu unutma diyor. Kayboluyor adam. Gidiyor hakikaten bir gün şeyde Harem-i Şerif'te Kabe'de baskılıyor. Ama bakmış birisi sırtını Kabe'ye dönmüş buna bakıyor bunu seyrediyor. Selam verince bakmış demiş ne edepsiz demiş ya. Sırtını demiş aynı şekilde Kabe'ye dönmüş bu tarafa bakıp duruyor falan. Bu kalbinden geçirir geçirmez o yerinden kalkıyor. Geliyor diyor ki Medine'dekinin nasihatını ne çabuk unuttun. Ana! <laughs> Efendim beni inşa ediyor. Ben şimdi değil diyor sen bilmez misin diyor, okumadık mı diyor. Mü'minin yüzüne bakma, Kabe-i Muazzama'ya bakmaktan daha evladır ve üstündür. Hmm. Ona <laughs> laf, o, laf olsun diye bakmadık ya. Tabii. <gülüyor> <gülüyor> İlim de var, halde var. Diyor, beni irşad et. Diyor ki o, ben diyor, o işle vazifeli değilim. benim aynı şekilde şeyim de değil, kabiliyetim, kapasitem de müsait değil. Madem istiyorsun, Hindistan'ı işaret et, oraya git diyor. Senin ilacın orada. Bu da yanıyor ya. İlacın orada olduğunu öğreniyor. Ondan sonra gidiyor. Emem lan şey, Abdullah Tehlevi Hazretleri gönderdi <laughs> onu. Buraya yönlendirdi. Çağırdı <laughs> yani. Çünkü Abdullah Tehlevi Hazretleri'nin ekranında bu görünüyor. Emanet buna yüklenecek. Emanet buna yüklenecek. Onun haberi yok. Hani hatırlar mısın hemen haber zaman zaman baba evladı tanır... evlat babayı bulamaz ki diye. Evet. Abdullah Tehlevi Hazretleri baba. O anda Mevlana'da Bağdat Hazretleri evlat. Evlat ne bilsin aynı şekilde e, nerede bulacağını. Ama baba biliyor. Baba biliyor. Onun için onu çeşitli şekillerde şey yaparak kendine çekiyor. Ve e, tabi talebe, yakın talebeler de biliyor. Bağdat'tan böyle birisinin geleceğini. Ondan sonra o da geliyor. Kimsenin işte Halit nereden geliyorsun? Bağdat'tan hemen koşuyorlar. Ben Bağdat Halit geldi. Elini bi ver, bir de kovabey, helal temizlesin. Anlatılamak kolay mı? abi? İnsan dehşete düşüyor. Sen Bağdat Üniversitesi rektörü ol. Eline bir ip, bir de kova, bir de süpürge. Hela temizle. İşte hizar makinesi o. Tamam mı? Hizar makinesi o. Onda ne varsa onun tedavisini Abdullah Tehlevi Hazretleri biliyor. Başka ilaç onu kurtarmaz. Efendim geceleri namaz kır, şu kadar tespihat ben yap demiyor. Çünkü onlar bunu tedavi etmiyor. Biliyor zaten onu. Yaptı bir şey de olmadı. <laughs> tamam mı? Şey de olmadı. O biliyor. O kalbinde olan bir şey var. Onu söküp atması lazım. Bir tane budak kal. Evet bir tane budak var. Onu. Ama onu tedavisi de bu. Yani. Onu hizar makinası doğrayacak. O budağı aynı şekilde o dalları kıracak. Söküp atacak. Altı ay. Altı ayın neticesinde bir gün nefsi devreye giriyor. Ya diyor Medine Emine vere de veli mi deli mi diyor. Birisinin sözüne kandın taburlara kadar geldin. Yüzüne bile bakmadılar. Hakikaten ya ben de öyle dedim ya hakikaten dedim ya insan boş geldin der. Nasıl yolculuk nasıl geçti bana yok öyle bir şey. Gelir gelmez de ayağın tozuyla ver eline kovayı ver eline süpürgeyi helal temizle. Ana. <laughs> bir hiçbir şey. 6 ay sonra işin tamam oldu diyor. İşin tamam oldu. Şimdi memleketi dön Şam'da bir yer söylüyor. Orası da <laughs> parsellenmedik yer kalmamış Mustafa Bey. <laughs> bir sürü şey var şey pelotun var ya şimdi hani evliyadan bir birisi öbürsüne demiş talebi varsa gönder demiş burada talebi yok şey istese göndereyim <laughs> <laughs> şimdi piyasada da çok oho hoca çok hoca abla çok şey çok falan filan hırla gidiyor yani adam icazet veriyor sonra gel aldım diyor bu kabiliyeti yok diyor falan acayip karayip şeyler yani yani bu şekilde böyle uyduruk uyduruk kaydığı şeyler ee, o zaman da öyleymiş tabi o zaman da öyle oraya git diyor Oraya gidiyor. Hem diyor orası sen oraya git buyuruyorlar şam, şam. Şam'a Ve diğer talebeleri Senelerde orada duranlar diyorlar ki Efendim Bağdat dağıldı gidiyor Senelerde biz buradayız Abdullah Tehliye Hazretleri buyuruyor ki Onun her şey tamamdı Ama bir şey Onun o iklime girmesine mani oluyordu Tam girmesine mani oluyor İklimin kokusunu alıyor Oradan biraz lezzet de duyuyor Ama giremiyor Kendisi de o kadar ilimle bunun neye yani, o girememesine ne mani oluyor bilmiyor. Doktor bilir. Soruyor efendim neydi diyor. Bu diyor ilmi onun kalbinin etrafında kibir halisi meydana getirdi. Biz altı aydır o kibri kırmak için uğraştık. Şimdi bitti diyor. O da kırıldı, o da kırıldı bitti diyor. Bu iklime <laughs> girdi artık ve kırılır kırılmaz da yapısı müsait olduğu için bir de yükselmeye başladı. Yaşat makamına yükseldi. Onun için hocası diyor ki tamam benim vereceğim bu bir hadi güle güle. Doğru oraya git, irşad et. Oraya geldiği zaman da talebe bulamıyor. Parseller bir taraf. Bunlar ne yapsın? Amele pazarına git şu gün. Demiş iki tane ameliye demiş evladım ücretiniz de günlük bu kadar gelin diyor ikisini alın. Geliyorlar diyorlar ki Evim ne yapacağız oturun diyor oturuyor onlara kitap okuyor akşam kadar sohbet ediyor akşam ücretini veriyor gidiyor. Allah diyor iyi iş iş bu. <laughs> Oturduğumuz yerden para kazanıyor. Bir yayılıyor mu Ya böyle bir atlar var. Gidiyorsun sohbet ediyor sen dinliyorsun yemek de veriyorlar. Ücretini de veriyor geliyor. Allah Allah. Birden çoğalmış yani öbürleri <laughs> tutamıyorlar artık çünkü burada bedava yemek var. E dinini öğreniyor sohbet <laughs> de var. De var. E, akşamüstü ücret de veriyorlar, yemeğe de veriyorlar. Birden aynı şekilde talebesi çoğalmaya başlıyor. <laughs> Benim adıma ne geliyor biliyor musun? Emre abi geliyor. Emre abi de onun <laughs> Hatta Emre Ali Halid Bağdadi Hazretleri'nin sözünü zaman zaman Emre abi naklederdi. Dinim için dünyalık istiyorum dinim için dünyalık istiyorum. Şimdi e, yani bakıyorsun mesela kendi talebesi emaneti yüklediği Taha Yakkari Hazretleri de öyle. O Taha Yakkari Hazretleri'nin başka bir handikapı daha var. Nedir o? Evladı Rasul, Abdülkadir Geylihan Hazretleri'nin torunu. E şimdi Peygamber Efendimiz soyundan geliyorsun. Mevlana bakıyor. Ya Kendine tatbik edilenin benzerini ona tatbik etmesi lazım. Onu yani şeye e, esas o deryaya girmesi için. Onda da bir şey mani oluyor. Deryaya giremiyor. Alim mi alim, evladı Resul mü evladı rasul. Yani şeyin kokusunu alıyor. Evliyalığın kokusunu alıyor. Hissediyor ama giremiyor. Bir şey mani. Geliyor. E, Tahya Kaya Hazretleri gelsene arıyor falan. Mevlana Haldivadade şöyle bakıyor. E, çünkü vereceği e, şey yani hizar biraz keskin bıçaklar biraz keskin evladı Resul olduğu için kaçı verir emanet de ona yüklenecek daha hiç kabul etmeden diyor ki git dedenin kabrine Abdülkadir Geylani Hazretlerine arz et diyor o diyor seni bize gönderirse o zaman gel diyor çünkü kapıyı kapatması lazım kaçmayacak o zaman ki Abdülkadir Geylani tecessim ediyor Abdülkadir Geylani Hazretleri kapı o kapı git ne dersi onu yapar geliyor boynu bir kere gelen böyle buyurdu. Tamam otur şimdi diyor. Şimdi diyor taharet taşı toplayacak. Ana. <laughs> <laughs> Kendisini hele tenet ettirdiler. Talebesine de taharet taşı toplattırıyor. İkisinin de derdi oymuş. E gitti Abdullah Tehlevi Hazretleri'nden öğrendi onun tedavisini. Öyle şeylerin. Onda da var kibir. Alim. Evladı Rasul. Onun da kalbinin etrafında o kibir meydana getirmiş. Onu kırması lazım. Nasıl kırılacak? Sen şimdi oh hoş geldin efendim bari geldin bari. Elini öpeyim efendim başını öpeyim. E, daha, daha çok gibirlendirirsin onu. Yani. Öyle bir şey yapman lazım ki onun için kapıyı kapatmış. Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne göndermiş önce. O kapıyı kapatınca kaçacak yer yok. Ondan sonra Kemal'e gelince icaz, e, gönderiyor. Gidecek, e, ata binecek. Birden Tahaya Karazetleri kocası hani ayrıldı zannediyor. Atın üzengesine basıyor. Tam şarpı bakıyor ki ah oh, Öbürü zengiden Mevlana Hanım tutuyor. Birden efendim diyor bana. diyor. Şimdi diyor. Bu zengin diyor. Benden başka kimse tutamaz diyor. Bin. Öyle doğruluyor. Öyle doğruluyor talebesini. Dolayısıyla e, işte o yurt dışından arayan kadıncağıza da o hanıma da dedim. Sen de Nurabiye Yadli Hazretleri dedim, Aynı şekilde muhabbet ediyorsun, seviyorsun. Onun gibi olayım diyorsun ama dedim. Dedim hayatını okurken dikkatini çekti mi? Ne öyle dedi o hanım rahmetullahi aleyha. Nasıl dedi? Ya dedim bana aynı şekilde şunu bunu dedim. allah Teala onun hürriyetini aldı. O köleydi biliyor musun dedi. Ya şimdi hani malı mülkü değil Musa abi. Ya köle oldun mu ne mal ne mülkü hiçbir şey yok. Hürriyetin yok. Hürriyetin yok. Tamam hürriyetini aldı. E bir gün böyle bir işte üç gün kırkasını ark komşusu Şafii bir çorba gönderiyor. Kedi girmiş çorbayı devirmiş su kendisi de düşmüş testi kırılmış. E, üç gün arka arkasına suyla iftar ve sahur yapmışmış. E tabi mecali kalmamış yere düşünce ya Rabbim diyor. Ben aciz bir kulunum beni imtihan ediyorsun ama bak hala imtihan devam ediyor. <laughs> beni imtihan ediyorsun ama diyor ben aciz bir kulunum. O anda bir ses ey Rabia istersen ayağının altına altınları sereriz. Ama o zaman sevgimizi geri alırız. <laughs> o zaman sevgimizi geri alırız. Dayanabilir misin dedim bunlara. Dedi çok ağır. Ya dedim ağır. Onun için, onun için. Ya Rabbi hakkında hayırlısını ver. Peki öyle olunca ne olur? Allah Teala murad etti Mustafa Toköz'e aynı şekilde sevgisini, muhabbetini evli yükleyecek. Senin kabını da ona göre genişletirmiş. Sabrını da ona göre verirmiş. Çünkü veren o. Veren o. Yükleyen de o. E, dolayısıyla ona göre verir. Yoksa e, senin şimdi kap bir litre su alıyor bir ton su getirdiler. Nereye koyacağım? Ha, senin kabı bir ton haline getirirler. Bir ton haline getirirler. Yani Cenab-ı Hak verdiği zaman, Cenab-ı Hak yükleme verdiği zaman onu da verir. Çünkü İslam alakında aklartar, kalpte genişler buyuruluyor. Peki efendim hani gönlümüze de bunlar geliyor. E, o gelmesi güzel bir şey. Fakat e, bu kitapları okumaya devam ederse, bu büyüklere muhabbet devam ederse, bu büyüklerin kitaplarını okuduğu gibi dağıtır, hediye eder, gayret eder elinden çarpınca şey onla peyiz gelmeye devam eder. Evet beraber bir buyurdular ki, çünkü kitaplar yazıyor Şahın Akşıvan, bu Buhari Hazretleri Allah'a öyle bir yol istedim ki muhakkak kavuşturucu olsun. Bu yol muhakkak kavuşturur. Ama buyurdular hemen abiler bunu anlatırken. Dünyada verebilir. Bugün şartlar müsait değil. Hatta bir sefer de şeyde o zaman Cağaloğlu'nda bir toplantıda e, demiş eğer, e, bu hizmet eden arkadaşlara bu hal verilirse dışarıdaki insanlar görecek o olağanüstü halleri. Mustafa Tukuz'un tarafında bir sürü müritmeliği de falan. Ara ki bulasın abi yayın var gel falan böyle ya. Nerede? Kesmez artık. Kesmez artık. Kesmez artık. <laughs> Radyo yayınları. Onun için ölürken verilir buyuruyor. Ee, ölürken verilmezse kabirde verilir. Kabirde verilmezse mahşerde verilir. Muhakkak verilir. Bu hal verilir. Cennet öyle girer. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.